I can't find my fear. Isn't it lovely? All alone, heart made of glass, my mind.
Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan merhabalar. Önceki videolarımda ee, Arkas ikiyi bırakacağımı söylemiştim. Gün geldi çattı. Bugün bırakıyorum server'ı. İtemlerimizi çekiliş yöntemiyle dağıtacağız. Ee, bir site üzerinden e, çekilişimizi yapacağız. Kazanan ilk tahliye bu envanter ve üç yüz won'u vereceğim. İkinci kazanan hatta e, simyalarımızı da vereceğiz bu e, ilk kazanana. İkinci tahlilimizde de on üç bin beş yüz won çeki ve e, yardımcı şamanımızı vereceğiz. yirmi iki günlük. E, bu kadar arkadaşlar. Başka yapacağınız hiçbir şey yok. E, yapacağınız şeyler e, videoyu beğenip e, kanala abone olup yorumlara katılıyorum, oyundaki nickimizi yazmak. Başka hiçbir şey yok. Zaten fazla bir kişinin de katılacağını düşünmüyorum. E, büyük çıkma şansı bayağı bir büyük. Yani iki üç kişi falan olur herhalde e, yazan katılan. Oyundaki online sayısı da zaten biraz düşüşte. Bu kadar arkadaşlar. Büyük ihtimal e, size çıkar. Hani çıkmaz demeyin. Bu şekilde arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Metin iki nede başlayacağım bugün. E, oraya da gelebilirsiniz. Loncamıza buyurun. Bekleriz her zaman. Açıklamalar kısmına bırakıyorum Discord linkimizi. Oradan iletişimimizi bize geçebilirsiniz. Her daim kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
I can't find my fear. Isn't it lovely? All alone, heart made of glass, my mind.